Bu dönemde çok kitlesel anlamda değil göçler yalnız. Yani Rusya'daki baskı çok sınırları aşmış değil. O yüzden peyderpey gelenler bu şekilde yerleştiriliyor. Ama Filistin yasağı her zaman mevcut olarak duruyor ortada. 1890'dan sonra kitlesel göçler başladı Rusya'da.
Hmm. Ama yani bak kitlesel göçlerin de başlamasından çok önce 1880'de yani Sultan Abdülhamid'in bu konuyu analiz etmesi son derece enteresan. Yani özellikle yani oranın gelecekte büyük bir problem kaynağı olacağını anlamış.
Tabii. Hı hı. Yani ortada henüz ciddi bir tehdit unsuru yokken, yani göç anlamında tehdit unsuru yokken bunu gözlemleyip yani Filistin için kesin yasak koyması bunu gösteriyor tabii ki. Ve o yasak çeşitli tarihlerde tekrarlanarak 2. Abdülhamid'in saltanatın boyunca devam etti. Yani hiç kalkmadı Filistin yasağı. Diğer vilayetler için yasak geldi, kaldırıldı, dönemsel olarak farklı uygulamalar yapıldı ama Filistin için hiç kalkmadı.
Hmm.
İşte bu şeyi görülmesinden dolayı yani bugün yaşanan veya işte 10 yıl önce yaşanan, 50 yıl önce yaşanan bu Filistin şeyden itibaren yani özellikle de oradan Osmanlı varlığı çekildikten sonra Filistin'de yaşanan problemler bitmiyor.
Ama yasağı İttihatçılar kaldırıyor değil mi? 1914'te kalkıyor herhalde.
Şimdi tam kaldırmıyorlar ama hafifletiyorlar.
Hmm.
O hafifletmeler de biraz tabii ki göçleri daha hızlandırıyor. Yani İttihat ve Terakki'de, yani İttihat ve Terakki 2.
Hangi tarih dediniz?
Meşrutiyetten sonra
Meşrutiyet'te <clears throat> 1914'te o tezkere usulünü falan kaldırmıştır. Yani şimdi dışarıdan gelen Yahudileri, özellikle hac yapma amaçlı gelen Yahudileri pasaport kontrolü sırasında elinden pasaport alınıyor, sınırdan geçerken bir tezkere veriliyor.
Nedir o? Nüfus kağıdı gibi.
3 ay boyunca o tezkereyle Filistin içinde dolaşabiliyor. Fakat 3 ay bittiği anda, 3 ay dolduğu anda oradan tezkereyi iade edip pasaportunu almak zorunda.
Ve terk etmek zorunda yani.
Terk etmek zorunda tabii, Filistin'den çıkmak zorunda. Bu da yani bunun verilmesi insani amaçlarla. Çünkü aslında bu 3 ay daha önce 1 aydı. 1 ay içinde girecek ve işte dolaşacak, çıkacak.
çıkacak.
Sonradan bunun yetersiz olduğu şeklinde şikayetler oldu.
Tabii yolda geçer çoğu.
O yüzden 3 aya çıkarıldı. Yani bu bir insani uygulamadır. En azından yani 3 ay yeterli bir süredir. Fakat bu çoğu zaman suistimal ediliyor. Yani 3 ay geçtiği halde Filistin'den çıkmayanlar oluyor. Ki zaten birçoğu aslında bu amaçla geliyor. Yani hac ibadet Vesilesiyle veya ticaret vesilesiyle geliyorlar, yerleşiyorlar. Yani bu şeyin suistimal edilmesi. Bu en çok rastlanan uygulamalardan biridir.
Genellikle yerleşince daha önceki programda da bahsetmiştik.
Hı.
Oradaki yerli Araplardan yer satın alıyorlar. Öyle değil mi?
Yani bu tabii bunu görüyoruz.
O tekedekte de bayağı bir şamata oldu.
Yani
Hatta ondan sonra belge gönderdik diye.
evet. <coughs> Yani şimdi böyle bir tarihi gerçek varsa ve biz bunun belgelerini görmüşsek, tespit etmişsek bunu söylemekte herhangi bir şey yoktur, mahsur yoktur. Yani bir tarihi olay.
Yani şimdi Abdülhamit yasaklamış.
Evet.
Yani Filistin'deki işte Akka, Hayfa'ya yerleşme yasak.
Yasak, evet.
Yahudilerin gelip yerleşmesi yasak. Fakat tabii o yasakta çok büyük bir rant doğuruyor. Yani 1 liralık arazi 1000 liraya çıkıyor.
Tabii, tabii. Öyle yapılıyor, evet.
1880'lerden özellikle 90'lı yıllardan sonra da mahalli yöneticiler veya o bölgenin halkı Yahudilere toprak satıyor. Yani bu konuda ilgili çok belge var değil mi?
Satıyorlar, evet. Evet, yani birkaç tanesini okuyabiliriz de aslında ki çok kısaca.
Şimdi şunları isim vererek söyle. Mahalli yöneticiler, halk kim bunlar?
Ya o bölgenin Arap halkı.
Yani memurlar, yani
Yani bu şey de olabilir. Bunların içinde İstanbul'dan giden yöneticiler de olabilir.
Ya akademisyenler niye işi bu kadar böyle gösteriyor?
Hayır, o da olabilir.
Ya şunu söylüyor hoca. Araplar satıyor, Türk memurlar rüşvet karşılığında onaylıyor bunu diyor. Söylediği budur.
Hepsi Türk değil ama Arap da var memurların içinde.
Arap da var, Türk de var yani.
Arap da var yani onu ayırt edemezsin.
tabii memurlar arasında hepsi Türk
Bu
Memurlar
memur değil.
ama çok büyük bir rant doğmuş. Yani o özellikle Beyrut
Sonuçta
Tabii.
bölgesinde
1880'lerde ve 1890'larda özellikle işte ilk Alexander, sonra da Nicholas döneminde pogromlardan dolayı Rusya'dan kaçanlar bayağı bir rakam olarak yüksek rakamlar aşağıya doğru iniyorlar ve satın alıyorlar, öyle değil mi?
Var, evet. Evet. Tabii yani bu yasağı delebilenler, işte çeşitli yöntemleri var mesela biraz önce söylediğimiz gibi. Yasağı deliyor veyahut bu rüşvet mekanizmasını çalıştırmak suretiyle yerleşiyorlar. Bir örnek vermek isterim. Mesela Beyrut valisinin bu konuda bir şeyi var. Şunu diyor mesela. Beyrut vilayeti dahilinde boş olarak satılığa çıkarılmış 3 milyon dönümü aşkın miri arazi vardır.
devlet arazisi.
Evet, bu arazilere Yahudilerin gösterdiği ilginin farkında olan bazı memurlar ve memleketin ileri gelenleri bir takım hilelerle bu arazileri çok düşük fiyatla devletten satın alıp bilahare yüksek bedelle Yahudilere satmaktadırlar. Bu Beyrut valisinin şeyden sonra, görevden ayrıldıktan sonra vermiş olduğu bir rapor. Yani çok açık bir şekilde görülüyor. Düşük fiyatla alıyorlar diyor. Bilahare yüksek bedelle Yahudilere satıyorlar. Yani düşük fiyatla alanlar yerli Araplar. Yani nüfuzlu Araplar daha hali vakti iyi olmayanlardan düşük fiyatla alıyorlar.
Bölgenin zenginleri.
Sonra onu Yahudilere büyük yüksek fiyatla satıyorlar. Yani Bu olgu.
Osmanlı memurları da bir şekilde karşı çıkmıyor.
Tabii ki bunların
Tabii nüfus kayıtlarına karıştırıyorlar.
Yasak olmasına rağmen.
Yani o Yahudilerin o bölgede eskiden beri yaşadığını ispat etmek için nüfusta vesaire kayıtlarıyla vesaireye de oynamışlar. Yani tabii vatansever
Memurlar.
memurlarda ve halktan da ihbarlar var. Yani biz bunu o sayede öğreniyoruz. Yani bir kısmını ihbar ediyor. Mesela Hayfa'dan, Beyrut'tan vesaireden hem halktan hem memurlardan padişahım siz yasakladınız ama isim isim veriyorlar. İşte şurada şu köy kuruldu. Bir kişi bile yokken 700 kişi oldu vesaire şeklinde ihbarlar da var. Ama çok büyük rant dönmüş. Yani bir anda 100 misline, 1000 misline çıkmış fiyatlar ve oldukça büyük oranda ihbar gelmiş.
tabii ki yani kesinlikle bunu şey yapmak lazım.
Ve bu tabii şu da, yani şimdiki Filistinler bir kısmı o zaman dedelerinin yaptığı hatalar. Yani o hataları da düşünsünler. Yani bu son derece önemlidir. Yani o dönemde sen İstanbul'da bir Osmanlı padişahı daha ortada hiçbir şey yokken orada bir tehlike olacağının farkına varıyor.
Dedeleri satmış.
Bütün baskılara rağmen yasağı koyuyor. Ama bölgedeki insanlar da rant için, para kazanmak için bunu yapıyorlar.
Evet. Yani bu önemli bir şey tabii ki. Mesela bir Erhan söyledi biraz önce. Yani resmi görevliler de, memurlar da bu şeyi bildiriyorlar, İstanbul'a bildiriyorlar. Yani dürüst bir memur bu şeye tahammül edemiyor ve bu tür olaylar yaşanıyor diyor. Ama sıradan halktan da şeyler var.
İhbarlar.
Mesela bu şekilde şikayetleriyle orada olup bitenleri anlatan kişiler var.
Neler var?